Bugün 4 Nisan 2021 Karataş Tavukçuluk farkıyla 3 haftaya yumurtaya başlama garantili orijinal birinci kan tindetlerimiz Karataş Tavukçuluk farkıyla toplamda 45 bin adetimiz var. Bunun 30 bini satıldı arkadaşlar. Şu an 15 bin kadar satışa hazır hayvanlarımız var. Hayvanların ibiklerinden zaten belli. Bu hafta içi sevkiyatlar başlıyor. Zaten tavukların seslerinden, horozların ibiklerinden, horozların ötmesinden hayvan kıvama geldi. 2 haftaya, en geç 3 haftaya yumurtlama garantili tindetlerimiz arkadaşlar. Şu an kümesin yarısından çoğu satılmış durumda. Sayımız çok az, çok fazla rağbet var. Siparişlerinizi bir an önce yazdırın. Karataş Tavukçuluk farkıyla orijinal birinci kan aşıları tam hayvanlarımız. Hayvanların seslerine ve ibiklerine dikkat edin arkadaşlar. Net 15 hafta. 2 haftaya, en geç 3 haftaya yumurtlama garantili.